Hayırlı günler dostlar. Günün ikinci videosuna hoş geldiniz. İran medyası Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in önümüzdeki hafta İran'ı ziyaret edeceğini duyurdu. Ziyarette özellikle İran'dan İHA satın alımı konusu da gündeme gelecek. Bugün Yunanistan Genelkurmay Başkanı Konstantinos Floros Amerika'yı ziyaret ediyor. Yaptığı açıklama şu şekilde: Washington'da askeri personelimizle görüştüm. Yunanistan'ın çıkarlarını korumak ve savunma işbirliğini teşvik etmek için profesyonelliği sürdürüyoruz açıklaması yapılırken yine kendisi her zaman olduğu gibi ülkemize yönelik boş boş bir tweet atmış durumda. Türkiye'nin revizyonizmi ve bölgemizin savunma ve güvenliği konusu hakkında konuştuk açıklaması yapılıyor. Bizzat Yunanistan Genelkurmay Başkanı Konstantinos Floros tarafından bu şekilde bir tweet atıldı. Yunanistan medyasındaki haberi görmektesiniz. Floros'un A B D ziyaretinden bahsedilmiş. Amerikan ordusunun komutanıyla Pentagon'da görüşme gerçekleştirecek. İki taraf Ukrayna, Ege ve Doğu Akdeniz'deki durumla ilgili savunma ve güvenlik konularının yanı sıra Yunanistan-A B D askeri işbirliğinin derinleştirilmesi konusunu görüşecek. Bu bağlamda haber aktarılmış. Yine Yunan medyasında sözde Yunan adalarını ziyarete giden Türk vatandaşlarla ilgili haber paylaşılmış. Haber şu şekilde, tabi onların cümlesini okuyorum. Erdoğan rejimi nedeniyle ülkenin boğucu ortamından kaçmak için binlerce Türk vatandaşı her fırsatta toplu halde Yunanistan'a geliyor cümlesini kullanmışlar. Binlerce Türk vatandaşı Euro nedeniyle artan fiyatlara rağmen tatillerde Türkiye yerine Yunanistan'ı tercih ediyor. Türkiye ile Yunanistan arasında kriz devam ederken binlerce Türk tatilci Yunan adalarına akın etmeye başladı ifadesini kullanmışlar. Tatillerini Ege adalarında geçirmek isteyen Türk tatilciler Balıkesir Gümrük İdaresi önünde uzun kuyruklar oluşturuyor. Burada Yunan medyası o kadar boş ifadeler kullanmış ki onları okumuyoruz. Yine şunu yazmışlar. Türkler nereye giderse gitsin, ülkeyi İran'a çeviren Erdoğan rejiminin yasaklarına rağmen adalarımıza özgürlük ve eğlence için gelen Türk vatandaşlarına korku yuvalanmıştır cümlesi kullanılmış. Bu haber bu şekilde aktarılıyor. Hala dostlar tüm bu gerilime rağmen buradaki insanlar Yunanistan'ı zengin etmeye devam ediyor. Bunun dışında Türkmenistan'a gidiyoruz. Türkmenistan Cumhurbaşkanı yirmi altı bakanı birden görevden alıyor ki Türkmenistan diktatörlükle yönetildiği için şaşırtıcı bir gelişme değil. Bir çırpıda yirmi altı bakan görevden alındı. Yetkililer ülkenin ekonomik büyümesi hakkında rapor vermediklerinden dolayı sekiz Temmuz'da Bakanlar Kurulu toplantısında kınanmışlardı. Bugün itibariyle neredeyse tüm bakanlar, yirmi altı bakan görevden alınmış oldu. Cumhurbaşkanı ayrıca Türkmenistan'ın Avusturya, Türkiye, Azerbaycan, Fransa, Ukrayna büyükelçilerini de değiştirmiş durumda.
Türkmenistan rejimi yedi yıllık dış politika konseptini de onaylamış durumda. Belgenin temel hedefi küresel barış ve güvenliğin korunması, ülkenin kalıcı olarak tarafsız bir devlet olarak yasal statüsünün uygulanması, dış ekonomik ilişkilerin geliştirilmesi, sürdürülebilir kalkınmanın teşvik edilmesi ve uluslararası ilişkilerin insanlaştırılmasıdır cümlesi kullanılmış. Bilindiği gibi Türkmenistan genellikle kendi vatandaşlarını bile ülkeye almıyor. Bu yüzden özellikle Türkiye'de mahsur kalmış binlerce Türkmenistan vatandaşı var. Bu kişiler kendi ülkelerine geri dönemiyor. Bunu da not düşelim. Bunun dışındaki haberleri aktaralım. Yunanistan medyası Ekrem İmamoğlu destekliyor. Neden bunu diyoruz? Yunanistan savunma sanayi medyasında şu ifadeler kullanılmış. Kendisinin mavi vatan fikrine sempati duymadığı, dolayısıyla Türkiye'nin bir sonraki cumhurbaşkanı olabilir mi şeklinde Yunanistan'dan destek geldiği mesajı paylaşılıyor. Bu şekilde bir skandal haberde servis edilmiş. Suriye'ye gidiyoruz. Rus helikopterleri Türkiye ile sınır bölgesi üzerinde yoğun şekilde uçuyor ve Haseke kırsalında cephe hattına yönelik uçuş gerçekleştiriyor. Son birkaç aydır sürekli Kazakistan ve Özbekistan'da insanların süpermarketlerde birbiriyle yarıştığı görüntüleri yayınlıyoruz ki benzer görüntüler daha öncesinde özellikle sıvı yağda da ülkemizde olmuştu. Kazakistan'ın Aktobe kentinde yine süpermarketlerde şeker kapma yarışını görmektesiniz. Libya'da Tobruk Temsilciler Meclisi tarafından yasa dışı olarak başbakan olarak atanan Fethi Başa, Libya'daki elektrik ve yakıt krizini soruşturmak için komite oluşturduğunu duyuruyor. Resmi olmayan kaynaklara göre Fas, Çin'den mevcut filolarının yerine Wing Loong iki satın almak için pazarlık yapacak. Bilindiği gibi Fas'ta Wing Loong birler var, yine Bayraktar T B ikiler var. Daha fazla Bayraktar almak yerine neden Wing Loong iki satın alıyor derseniz bu da ilginç olmuş. Azerbaycan ordusu Kelbecer bölgesinde Ermeniler tarafından saldırıya uğruyor. Resmi açıklama bizzat Savunma Bakanlığı tarafından yapılmış. Bugün dostlar Rus savaş uçakları İdlib'in güneyinde Cebel Zaviye bölgesinde Meşhun köyüne hava saldırısı düzenliyor. Maalesef buradan yine kötü görüntüler servis edilmiş. Rusya Suriye Milli Ordusu'nu vurmaya devam ederken Esad rejimi de bölgeye topçu atışı gerçekleştiriyor. Hawaii'de düzenlenen RIMPAC yirmi iki tatbikatına Güney Kore Deniz Piyadelerine ait zırhlı amfibi hücum araçları da katılım sağladı. Buradan da görüntüler yayınlanmış. Türk donanmamızın komutasında bulunan NATO Daimi Mayın Karşıtı Tedbirler Görev Grubu ikide mayın avlama tatbikatları devam ediyor. Ukrayna-Rusya son duruma bakalım. Bugün dostlar Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan şu açıklama yapıldı. Washington dünyayı nükleer savaşın eşiğine getiriyor açıklaması yapıldı. Rus bombardımanı sonrasında Mikolayev'de hasar olduğuna dair de tam olarak bu noktanın vurulduğu haberi servis edilmiş. Yine bu sabah Nova Kahovka'da mühimmat deposunun hala patlamaya devam ettiğine yönelik Rus mühimmat deposuna yapılan saldırının olduğu noktadan da haber paylaşılmış.
Luhansk bölgesinde Kadivka'da okul bahçesinde askeri teçhizatın imha edildiği belirtiliyor. Bu bölgede de yine Ukrayna tarafından Rusya'ya saldırı düzenlenmiş durumda. Mikolayev'de Rus füzeleri tarafından iki ev vuruldu demiştik. Burada yine iki hastane ve bir konut binasının yıkıldığı iddia edilmiş fakat hastaneye ilişkin herhangi bir görüntü paylaşılmıyor. NASA'nın yangın algılama uydusu tarafından da burada iki adet çatışma görüntüsü paylaşılıyor. İşgal altındaki Kerç Boğazı'ndan üç bin ton mısır taşıyan Rus bayraklı gemi Karasu Limanı'na ilerliyor. üç gün önce yanlış varış noktası İzmir'di. Daha sonrasında bu şekilde bir karar alındı. Bilindiği gibi dostlar, transponderi yanıltmak için aslında rotası başka yöneymiş gibi gösteriliyor. Fakat bu sırada Ukrayna tahılı Rusya'ya kaçırılıyor. Bunu da hatırlatalım. Türkiye tarafından yapılan açıklamada Etiyopya'da ihtiyaç sahibi binlerce kişiye kurban eti dağıtıldığı duyuruldu. Etiyopya'da otuz bir bin yüz elli hisse kurban etini Etiyopyalı Müslümanlara dağıttık açıklaması yapılıyor. on beş yıldır Etiyopya'nın birçok bölgesinde Ramazan ve Kurban Bayramı'nda çeşitli organizasyonlar yapıldığı da not düşülmüş. Bu yıl Etiyopya'nın başkenti Addis Ababa başta olmak üzere Afar, Moyale, Oromia, Bale, Balezone, Şaşemani ve Cikcika bölgeleri başta olmak üzere on altı farklı bölgede Türkiye tarafından hayırseverlerin kurban kestiğine yönelik de haber paylaşılıyor. Evet dostlar, son gelişmeleri özetlemiş olduk. Gün içerisinde diğer gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.